Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben düz siyah yazma üzerine bugün güzel bir çalışma deneyeceğim. Bu şekilde zürafalardan bir kısım gittim. Ara modelimi ve çiçeklerimi yapacağım. Zaten ara modeli kullanmadım. Sadece zürafa yaptım aralarına. Bu şekilde yaptım. Yandaki zürafama normal zürafadan bir tık büyük bu şekilde zürafa yapıyorum. Tekrar buraya geri dönüyorum. Buranın içerisine sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepesine geri döndüm. Tekrar aşağıya indim ve yeniden yukarıya çıktım ve tekrar aşağıya iniyorum. 4 düğümlü sinek kanadı yapacağım. Üçüncü kez çıktım yukarı ve son kez yukarıya çıkışımı yaptım. Ve hemen buraya da iki tane küçük pırpır yapıyorum. Ve tekrar zürafa yaparak ara kısma toplamda 10 tane zürafa yapıyorum.
8 tane oldu, 9 ve 10. zürafamı da yaptım. Tekrar diğer yuvamdan yapıyorum. İçerisine geri döndüm. Yine az önceki yaptığım işlemi yine burada da yapıyorum. Ben kalan kısmımı kamera arkasında devam edeyim ve çiçeğini yaparken görüşmek üzere. Ben diğer rengimi hemen aldım çiçeğimi yapmak için. İki tane yapmış olduğum pırpırımın ilk pırpırından ipimi tutturuyorum. İpimi tutturdum, hemen yandaki pırpırıma geçiyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Bu yuvamın içerisini 11 tane pırpırla dolduruyorum. 5 tane oldu. 9 ve 10. Son 11.'yi de yapıyorum.
İpimi burada kestim ve hemen diğer rengimi bu şekilde ilk pırpırımdan pembe ipimi tutturuyorum. Ve bütün pırpırlarımın tepesinden zürafa yaparak ilerliyorum. Ve son zürafamı da bu şekilde yaptım. Hemen modelimi çeviriyorum. Ve buradan bu zürafama geçerken yine bir zürafa yaparak bu şekilde biraz bol bırakarak yapıyorum. Zürafalarımda eksilme olmasın diye. Ve bu ipimi de burada kesiyorum. Tekrar diğer ipimi aldım. Bu ilk zürafamdan ipimi yine tutturuyorum.
Bu zürafamın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Yandaki zürafama boş batıyorum ve tekrar diğer yanındaki zürafama da bu şekilde boş batıp bu zürafamın içerisini de bu şekilde pırpırla dolduruyorum. Ve son kirpiğimi de son zürafama yapıyorum. Ve modelimi burada ayarlıyorum bu şekilde. 2, 4 ve 5. zürafamdan fazla oluyor. 4. zürafamdan 2 tane düğümle tutturdum. Ve ipimi hemen burada kesiyorum.
Ve modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de şık bir model oldu. Hemen yanına renklerinde yer değişikliği yaparak bu kısma da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gayet de hoş şık bir model oldu. Gördüğünüz gibi gayet de çabuk kolay ilerleyen bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.